Günaydın arkadaşlar. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Bizleri sorarsanız çok şükür iyi olmaya çalışıyoruz. Buna şükür diyelim. Ee, dün biraz tansiyonlar bizi korkuttu ama bugün düne göre daha iyi çok şükür. Biraz dinleniyorum. <laughs> Vallahi bu aralar biraz dinlenmem lazımmış. Öyle. Sizler ne yapıyorsunuz? Sizler nasılsınız? Bol bol limon suyu içiyorum. Maydanoz yiyorum. Bakalım. Ee, öyle. Su içiyorum. Bol e, doktor dedi su iç yani. En önemlisi su iç dedi. Hani bu aralar değişik yaptığın ne dedi. Bir şey yok aslında dedim. Sadece dedim biraz ev taşınacağı için işte stres var. Topla toparlama. İşte o da dedi yani büyük ihtimal odur başka bir şey yoksa. Stres yapma, yorulma, dikkat et. Yaş da aldı başını gidiyor ya artık. Tansiyon çıkar, şeker çıkar, <laughs> kolesterol çıkar. Vallahi ya ne yapalım. Allah'ım çaresiz dert vermesin. Normal olacak. Bir şeyler illaki olmazsa şaşırırım. Yani şaşardım. Yoğurdum azalmıştı. Dedim hemen yoğurt yapayım. Sütü ocağa verip gidip biraz oturayım. Altında açayım. Öyle. Ay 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 ay. Sizlerde ne var ne? Buna şükür diyorum. Daha iyiyim. Daha da iyi olacağım inşallah.
Her şeyin başı sağlık. İyi olmak zorundayım. Değil mi? Üç çocuğum için. Kendime dikkat etmek zorundayım. Hadi ben gideyim biraz <laughs> dinleneyim. Eşim diyor dinlenmiyorsun. Dinle, dinlen, dinleneceğim diyorsun. Dinlenmiyorsun. Hep bir bakıyorum bir şeylerin peşindesin. En iyisi ben gideyim dinleneyim, biraz sonra gelirse kızmasın yine. Arkadaşlar bir kahvemi yaptım, geldim. İçiyordum, şeyi aradı. Yengem aradı. Ay sağ olsun hanım ablam aradı. Arayan arayana. Diğer yengem aradı. Abimle mesajlaştık. Yani sağ olsunlar hepsi. Komşu, herkes sağ olsun. Yani bu da demektir ki videom izleniyor. <laughs> Allah razı olsun hepsinden. Hepsi videoda görmüş. Ee, vlogumda yani izlemişler. Sağ olsunlar, ikiler var, ilkine de varlar. Ee, valla tansiyonum bilmiyorum. İyi herhalde, düzelirim böyle böyle. Düşmüyor ama bir şekilde düşmüyor. Bir sarımsak yemedim, onu da mı yesem? Sarımsağı hiç sevmiyorum, çiğ sarımsağı. Maydanozu da sevmiyorum. Dün gittim taze maydanoz aldım yiyebilmek için. Evde vardı biraz böyle eski gibi. Dedim içim açılsın bari yerken böyle görüntüsünden ama limon üstüne sıkıyorum, yiyorum. Sevmiyorum ama maydanoz önce de sevmezdim çiğ çiğ. Bu arada kahveyi de azalttım. Ee, yani çok az sütün içine, yağsız süt bu arada. Yağsız süt ve çok az kahve. Çünkü kahvesiz de gerçekten başım ağrıyor. Araştırdım yani Google'da kahve tansiyonları yükseltiyormuş diye. Çok kahve içersen yani aşırı kaçarsan. Ben de dedim ya zaten fazla içmem. Günde bir tane içeyim, o da böyle az kahvesi miktarı az olsun, yağsız süt olsun. Öyle. Bakalım, dikkat edelim. Öyle. Buna şükür Rabbim çaresiz dert vermesin. İnşallah düzelir. Bugün de dedim hafif bir şeyler yapayım ama galiba ben şey yapmayacağım. Yani yemek falan değil de böyle domates, salatalık, maydanoz, marul, yeşil soğan öyle ekmekle yiyeceğim diye düşünüyorum. Acı biber böyle biraz yemek yemeyeceğim. Yani böyle yağlı malı hiçbir şey yemeyeceğim. Brokoli evde olsaydı onu haşlar yoğurtlardım aslında, sarımsaklı yoğurtlu. Brokoli, karnabahar olsaydı onları yapardım ama şimdi onlar yok. Ya, bakalım. Belki Hasan'a ararım, o getirir. Daha gelmediler İftayla. Bakacağım. Hafif şeyler yemem lazım. <sighs> Hadi bakalım. Ben kahvemi içeyim, sonra bir uzanayım. Uzan uzana saçımı halime başıma. Allah'ım. Neyse hadi bakalım. <laughs> Gel. Ne yiyorsun? Şeker. Arkadaşlar bir eczanede de gittim. Ölçtüm tansiyonlarımı. Acaba dedim benim alet mi? Yani Serpil'de getirmiştim. O mu böyle bir öyle bir öyle. Bir yukarı bir aşağı gidiyor ama şeyde de aynı çıktı. Hı. Eczanede yüksek çıktı yani. Hah. Eczanede dedi doktora gidin. Yüksek dedi. Üf. Bakalım. Hadi gel. Hadi. Hadi gel. Havin Hanım hemen şekerini kaptı. Ama sarımsak yedim. Sarımsağa rağmen yüksek çıktı. Yani buz gibi ama hava. Buz buz buz. Tam kışın geldiği belli oluyor. Hadi gel. Dedim biraz daha hava alayım. O da iyi gelir. Yani çok kötü değilim zaten böyle ama işte. Yüksekliği neden öyle? Yani yüksekliğini bilmek insanı kötü hissettiriyor. Gel hadi.
Anne, chicken anne.
Efendim. Tamam. Chicken nuggets. Öğretmen de geldi. Hilde ders veriyor. Dedim en iyisi. Biraz dolaşayım. Nasıl bir dükkana girerim. Böyle.
Anne, biz bunu tabaka koyuyoruz güzel.
Hı. Tamam. Tıpaka koyarız. Tabaka koyak. Tamam.
Küçücük elma.
Evet. Bunlar elmaymış. Arkadaşlar bunlar elmaymış. Anlamadım. Kiraz sandım. Hakikaten elma. Tövbe tövbe. <laughs>
Anne şiver çekecek. Apı çekirdek. Apı çekirdek.
Hı? Normalde elma alerjim var ama merak ettim.
Evet.
Değişik bir şey. Hayret. Anlamadım. Çok farklı bir elma.
Güzel değil.
Hı. Ya tam yeme.
Yani güzel.
Abin de sevmem. Ama fazla böyle elma aroması yok zaten. Elma ama bunu elma ilk defa gördüm.
Arkadaşım güzel değil bu ki.
Hı?
Ama kiraz çok seviyordum.
Hı. Ha, bu kiraz <laughs> değil. Ben de kiraz sandım.
Dükkana geldik. Çay içtik. Ondan sonra hava böyle yaptı. Hmm. Sonra çayımı içtim. Kendisi de biraz chicken nuggets yaptı. Çocuklar da okulda.
Yok, gerek yoktu ya.
Vallahi çocuklar da yukarıda ders çalışıyor. Şimdi ben de giderim. Öğretmen gitsin. Arkadaşlar <laughs> Bilal tostuna. Bilal. Bilal ne olmuş? Kaşarları akmış. Güzel mi tost? Hı hı. İkinciyi yiyorlar bu arada. <laughs> Ay ben de kendime şey yaptım böyle <clears throat> biraz patlıcan, biraz e, acı biber, e, şey, süs biberi de. Ondan sonra neydi öbürü? Paprikaydı. Ondan sonra neydi ya? Domates. Ha bunların hepsini mesela önce tost makinede kızarttım. Ondan sonra ekmeğimin arasına koydum. Üstüne e, tek bir dilim kaşarı böyle parça parça yaptım ki yani küçük az olsun, kaşarı yağsız olsun. Kendime öyle yaptım. Yedim yani bayağı bir büyük tostumu yedim. Bunlar da sucuklu ve kaşarlı yiyor. Bunlar ikinci yedi. Ben bir tane dedim yeter. Şey yapmayayım. Ay ben de iki tane yedim değil mi Bilal? <laughs> Bilal beni açığa veriyor. Aa diyor. Ben de iki tane yedim ama benimkiler sizinkinden küçüktü Bilal. Hmm, iki tane mi yedim ama küçük küçük benimkiler. Öyle. Ee, biraz da tarhana çorbası yapmıştım. Onu da sonra biraz sulandırırım. Tuzu az olsun diye. Onda da biraz içerim. Öyle. Kendimi çok kötü zaten hissetmiyorum. Sadece böyle bir yorgunluk, bitkinlik üstümde ve başım öyle tuhaf, böyle ağır yani. Hep yatmak istiyorum. Yani öyle çok kötü bir baş ağrısı ya da bir şey yok. Sadece öyle. Yani bilmek insanı biraz sanki herhalde psikolojik mi ne artık. İşte daha çok daha çok e, kötü hissettiriyor. Öyle. Hasan da aşağıda yedi. Havin de aşağıda yedi. Havin chicken nuggets yedi. Hasan da ekmek arası ek, döner mi yedi? Kardeşin yanında. İşte biz de böyle yedik. Çorba yemek istemedi çocuklar. Böyle tost yiyorlar çayla. <clears throat> Ama güzel değil mi?
Hı hı. Ama kaşar çok dökmüş.
Oh. Bonkörlük yaptım değil mi? <laughs> O neyse. Öğretmen de gitti Hivda. Güzel geçti mi?
Hı hı. Bende ne çok geç.
Sen geç geldin. Çünkü anne bugün erken geldi, sen geç geldin.
O zaman ben ganz Tag'daydım.
Hmm. Arkadaşlar annem dedi dilin altına sarımsak koy. O düşer dedi. Benim annem de dedim ya önce demiştim tansiyon hastası diye. Ya koydum da huylandım. Sarımsağın sonu çıkardım. Birazını yedim, birazını tükürdüm. Oh. Sarımsak sevmiyorum, pardon. Çiğ çiğ sarımsak. Ama dedim tek faydası etsin ama bilmiyorum.
Hmm. Sarımsak mı?
Yeşil sarımsak severim ama böyle beyaz kuru sarımsak.
Hmm. Ben de öyle.
Ben soğanı öyle de yerim.
Zaten onu yedikten sonra e, yarım saat sonra eczaneye gittim.
Ama sarımsak değil.
Apoteke, orada ölçtürdüm. Yani yine on buçuktu falan. Küçüğü. O büyüğü de on, on beşti. Ya. Yani aynı, değişen bir şey de yoktu, bilmiyorum. Tuhaf bir kole, şey, tansiyon yani hiç düşmüyor. Enteresan. Düşerse bir kalkıyor bir düşüyor. Bir kalkıyor bir düşüyor, anlamadım. Nedir bu anlamadım. İlk defa öyle bir şey yaşıyorum. Yaşayanlar varsa yazarlarsa yorum kısmına sevinirim. Bu yaşadığım ne bilmiyorum. <clears throat> Öyle şimdi çok kötü olsam yani başka bir doktora falan giderim. Bizimki kapalı. Başkasına giderim yani. Ama kötü de değilim. Bir şey yapmıyorlar o yüzden. Anlamadım. Hadi bakalım. Ne yazdın? Bismillah. Ya Allahu Ekber God. Ich bitte ne? Dich das Auto amin. <laughs> Ne? Ne yazdın?
Das, das araba ver ver.
<laughs> Araba mı istedin Allah'tan? Bir de dua et. Amin yaptın ha? <laughs> Bu da Bilal yazmış. Ay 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 Bilal. Bunu nerede yaptın? Okulda mı? <laughs>
Buraya da yüzük yap.
Yüzük yaptın. Yani Allah'tan araba istedin. E, sürebilir misin arabayı?
Küçük.
Ha, küçük araba, oyuncak araba.
Ay, ocak değil.
E ne araba?
Şey tamam var ya.
Senin var ya ama.
Akül.
E, akülü var senin.
Ama yeni versin.
Yok ya. <laughs> Seni gibi seni kudik. Arkadaşlar ütü birikti. Yani birikti derken lazım işte şimdi pantol mantolar yarın giyecekler. Mecbur. Biraz da işleri yapayım. İnsan kendini dinleyince de iyi bir şey değil. Efendim anne.
Sieben mal sieben kaç biliyorsun?
Hı, kaç?
Siebzig.
Okey. Tamam git anne şimdi ütü yapsın. Yani insan uzan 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 kendine de dinliyor. O da kötü bir şey. Hasta değilse bile hasta gibi oluyorsun.
Ütümü yapayım en azından. Yarın da bir ortalığı bugün hiç ellemediğim için yarın da bir etrafı silerim. Mecbur. Yapmasan olmuyor. Herkes sana, senin eline bakıyor. E çocuklar küçük malum. İşte Allah da düşürmesin inşallah.
Gittim.
<laughs> Bitirdin mi? Ben daha ütü yapmadan bir tanesini yapmış vallahi arkadaşlar. Sonuçlarına bakacağım şimdi hepsinin. <laughs> Sana şimdi çıkartmaları yapacağım.
Çünkü yarın şeyimiz var, sınavımız var.
Doğru. Doğru.
Buna biraz şeydim.
Hmm. Bu yanlış. Ha doğru. Doğru pardon. Nine.
Doch.
Doğru değil. beş beş tamamdır.
Sieben.
Senin on iki. on ikinin ikisini buraya yazacağım. Bir tane de buraya yapacağım. Buraya iki, altı değil. Bu doğru değil.
Anne acht auf vierzehn. acht auf acht'ın üstüne e, e, on, on, uh, acht auf vierzehn.
on iki yapıyor.
Yani sekize dört, on dört.
on iki. De ne fıtsını nereye koyuyorsun sen?
Biz böyle yapıyoruz anne.
Yanlış ama. Tamam bu da doğru.
Biz böyle yapıyoruz.
Bu yanlış değil. Hadi dur ben.
Anne biz böyle yapıyoruz.
Ama yanlış işte, bunu hep öyle yapıyor.
Anne vallahi biz böyle yapıyoruz.
Ay daha git Allah'ım. Neresini ya doğru daha Allah aşkına dört yüz elli beş e, toplam toplama bu.
Aa dur bekle bekle bekle.
Bu çıkarma değil. <laughs> Allah'ım.
Aa çıkarım.
Ha, sen onu çıkarma mı sandın? Allah'ım yarabbim. Diğerler hepsi doğru. Tek o şey. Onu da sen çıkarmayla karıştırmışsın. Ama hızın süper. Hı, doğru. Bir de çarpma yapayım sana. İyisin. Sen niye diyorsun ben iyi değilim? Bayağı iyisin.
Ama o kafadan.
Ha, kafadan çıktı ki. Pratikin.
Evet, pratikim o kadar iyi değil.
Dur, ben sana yazayım çarpmaları. Biraz da çarpma yapalım.
Çarpmada da iyiyim.
Und erklären, was ihr mache, wann mir so kalt ist, aber die Zaun, die, die können nicht
Çatı. Çatı, çatı, çatı. Yemek mi yapıyor?
herumhüpfen, die Armen.
Hı?
Anne viermal ist
Sechs Mal dedim ya. Viermal ya attım. Bir tane zwei kaldı. Zweimal. Oğlum lesen yapıyor. Kitap, kitabını okuyor.
sechsmal. Ben de, ben de şey yapıyorum.
Havi'nin burada yine tabii ki ne yapıyor? Pasta, kahve yapıyor.
Fünfmal heil
Ay, salatalık domates istedi. Doğradım, onu yedi.
Mama, wann kommst
Havuç istedi. Ay Havi. Buna da ne suyu koymuş biberona. Kendime bir çay yaptım böyle limonlu.
zu spät? Ich möchte nicht noch einmal von der Schule Bakın.
Fenchel tea und maydanoz. Vallahi böyle dedim bol limonlu. Hmm.
Bekommen. Bak.
Hmm. Çok güzel olmuş. Çağla tadı geliyor. Gerçekten çağla.
Von der Schule was bekommen.
Hı hı. Hmm. Güzel olmuş.
Anne ben, ben evde telefon var.
Nee,
Evet.
Ich jetzt in der Schule extra ein Stück, aber
Bu Hivda'mın Hivda'nın ilk hediyesiydi. Ben almıştım telefon. Yani ilk değil de yani hmm, kendim ilk aldığım hediyeydi.
Benim.
Hı hı. Hivda'dan Bilal'a, Bilal'dan da Havin'e. Şimdi Havin'den de Beran oynuyor.
Nicht, nicht so ein großes
Bilal'ım okusun. Hivda da öbür odada dersini yapıyor. Bu hafta hepsinin şeyi var.
Bakın, bakın.
Aa, testleri var. O yüzden full çalışıyorlar.
Bakın, bakın.
Evet, çok güzel. Ses yapmıyor abi. Olsun.
Hallo ya.
Hadi sen tamam. Ben ben çayımı içeyim, sen oyna. Hadi anne çayını içsin.
Hallo. Was?
Ich komme. Tschüss.
Arkadaşlar tansiyonlarım çok şükür biraz düzeldi.
Bip, bip, bip,
Biraz indi. Vallahi bir duşumu aldım.
bip, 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 bip.
Ee, ütümü de hemen arada çıkardım dedim. Vallahi kaldıkça ben daha çok stres oluyorum.
Charlie Pen.
Ütümü de yapayım. Çünkü, çünkü kendimi biraz iyi hissediyorum.
Charlie Pen. Charlie Pen.
O karıncalanma yok yani kafamda şimdilik.
Charlie Pen.
Öyle.
Charlie Pen. Charlie Pen.
Vallahi çocuklar da son şeylerini yapsın da uyusunlar.
Charlie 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 Charlie
Çayı da ocağa verdim. Hasan da geldiğinde demlerim, içeriz. Öyle. Bu arada bugünkü paylaştığım e, vloguma e, çok e, mesaj geldi. Geçmiş olsun mesajı. Arayanlar, soranlar, mesaj yollayanlar Instagram'dan olsun, WhatsApp'tan olsun, e, YouTube'dan olsun.
Charlie.
Sağ olun, iyi ki varsınız. Teşekkür ederim. Allah razı olsun. Hep geçmiş olsun mesajları ve beni merak etme, etmeleri beni şey yaptı yani, gerçekten mutlu oldum. Sağ olun, iyi ki varsınız. Teşekkür ederim. Eş, dost, akraba, YouTube'da tanıdığım arkadaşlarım, hepinize, hepinizden Allah razı olsun. Hepinizi çok seviyorum. Öpüyorum. Ee, çok şükür iyiyim. Sağ olun.
Arkadaşlar tschüss.
Ee, Rabbim çaresiz dert vermesin. Tabii ki daha tansiyonlarım biraz yüksek.
İyi baksın, iyi baksın, iyi baksın.
Şuram ağrıyor yani şu kısım ağrıyor. Evet anne
Arkadaşlar tschüss.
bırakmıyor.
Arkadaşlar.
Ee, böyle e, ama yani düzelir diye düşünüyorum. Yarın da sağlık ocağına giderim. Yani sağlık ocağı diyorum. Eczaneye yani apoteke, oradan ölçerim. Kendim de evde ölçüyorum.
Anne sen ne istiyorsun?
Ee, öyle. Yani düne göre bir tık, mesela dün on iki on üçtü küçük şeyim. Bugün en azından dokuz on. Efendim.
Anne sen kahve istiyorsun?
Hmm. Öyle. Çok şükür halime. Bin şükür. Buna şükür. Kendinize iyi bakın.
Kendinize bakın.
Allah'a emanet olun. Yarın görüşmek üzere diyorum.
Arkadaşlar tschüss.
Ee, iyi ki varsınız.
İyi bakın. Eşim baksın.
Allah razı olsun.
Hangisi lazım?
Havinimle ikinize iyi akşamlar diyoruz.
İşte yarın.
Tschüss.
Tschüss.